Dostlarım selamlar. Yepyeni bir Zodiac bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Portalımız WEİ portalı Perşembe günü yapılıyor. Yine şimşekli bir portal. Diğer günlere nazaran biraz daha kolay. Tabii ki Çen portalından zor. Yani çarşamba günü olandan daha zor. Şimdi videoya geçmeden hemen önce şunu belirteyim. Eğer ki ilk defa Zodiac yapıyorsanız arkadaşlar, öncelikle ilk attığım Çen portalı videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Zodiac'ı hiç bilmeyen arkadaşlar burada çok daha fazla zorlanacaktır. O yüzden İlk kez izliyorsanız önce o videoyu izleyip sonra buraya gelirseniz sizin için çok daha yararlı olacaktır. İtemlerimizi tanıtalım. Klasik bir mat setim var arkadaşlar. Komple altıda altı. on x'in blok kritik ok. Biyologum şeytan hatırasında. Hesabımız daha yeni sayılır. Hava kalıcı P. Hemen kuşaktan başlayalım. Klasik havalı çelik yaylı kırk sekiz altmış yedi bir S T R'si var. bin beş yüz I P on I P absorbe on beş şimşek kostüm. Klasik on beş şimşek bir başlık. iki K I P on delici bir şim var. otuz dokuz ortalama on üç şimşek üç delici dört gücü var. Kahraman setim var arkadaşlar. Art dokuz şeytan boynu zırh, on beş şimşek, on H P absorbe kırk S T R'si var. elli S T R'li bir kaskım var. on şimşek üst efsunu. otuz altı zodyaklı yirmi düşüşlü bir tılsımım var. Sersem on beş blok titan kalkanım var. on beş şimşek, on I P absorbe, on delici güzel bir bileziğim var. otuz S T R'si var. otuz beş S T R'li bir zümrüt küpe. iki K I P on kritik elli S T R bir cennet kolyem var. Artı sekiz ruh kemeri, artı sekiz ateş ayakkabım var. bir buçuk K I P on kritik. Nazar tılsımı ve elementer güç kullanıyorum. Şöyle boss'ta da kullandığım bekçiler tılsımı, artı sekiz yakut küpe, bir buçuk K I P on kritik okyanus ayakkabım var. Artı sekiz. İtemlerimiz bu şekilde. Petim var bir de. Peti de hemen tanıtalım. yüz seviye Razador, sekiz canavar, on üç berserker, on iki de delicisi var. Şöyle komple tam ekranı aldığımıza göre hesap dizilişimiz bu şekilde. Ana hesabımız bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Diğer tüm hesaplar sekiz yüz altı yüz arkadaşlar. Şu şekilde. Geçişleri de böyle sağ tıkla tıklayıp seri bir şekilde yapabiliyorum. Hemen WEİ portalına gidiyoruz. Perşembe günü açık olan portala girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah. Yine Çen portalını izleyen arkadaşlar bilecektir. Hemen hesaplarımızı bu şekilde E S C'ye alıyoruz. Geldik savaşımıza. Şöyle ortaya geçelim. Slotlar yakın. Ortaya geçtim. Space'e bıraktım. Karakterimi atıyorum arkadaşlar. altıncı kat ölmeme katı olduğu için aynı şekilde tamamen Zodiac'ın bütün neredeyse bütün portallarında mantık aynıdır arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Yine altıncı kat ölmeme katı, yine on ikinci kat ölmeme katı, on dokuzuncu kat ölmeme katı. Burada şimdi bir patron karşılıyor bizi. Hemen şöyle köşeye çekiliyoruz. Bu patronun özelliğini anlatacağım. Hesaplarıma giriş yapıyorum gördüğünüz gibi. Boss'a vurmaya başladım. Arkadaşlar bu boss otuz saniyede bir metin atar ve bir tane skill'i var. O skill attığında söyleyeceğim. O skill attığında sizin istemsizce hareket etmenizi sağlar. Hemen şöyle mesela bu skill arkadaşlar. Şu an yedim. Şurada bakın. Soğuma süresi var. Soğuma süresinde olduğu için bizi sağa sola götürmedi. Şu yere asa vurduğu skill'i metin atıyor. Hemen metni kesiyoruz. Şöyle şunları basalım. Bu arada marka kullanıyorum. Çünkü bana göre, benim hesabıma göre biraz zor bir boss. Şu ikili skill attı gördüğünüz gibi.
Şu an hiçbir müdahale etmiyorum. Kendi kendine dönüyor hesap. Yani bu skill'in olayı bu. Hesabı sağa sola hareket ettiriyor kafasına göre. Hiçbir şekilde pot falan basamıyorsunuz. Kolay bir şekilde geçtik. Hasarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Deliciyi fulllemediğim hasar. Rahat bir şekilde geçebildik. Bonus katı klasik. Hemen geçiyorum. sekiz metin görev geldi. Ben yine de mantığından biraz bahsedeyim arkadaşlar. bir dakika içerisinde kesinlikle geçerseniz beş kat gidebiliyorsunuz. Yani biz sekizden on üçe gitmeye çalışıyoruz. bir dakika içinde sekiz metini de yok ediyoruz. Zaten bütün görevleri arkadaşlar burada yazar. Son bir metnimiz kaldı. Eğer bir dakika içerisinde yetiştiremeseydik on üçe değil on ikiye gidecektik. on ikiye gidersek de on ikide bildiğiniz gibi ölmeme katı. Şimdi slotlar geldiği için direkt slotlara vurmaya çalışıyorum. Çok fazla vuruyorsanız metinlere hasar biraz fazlaysa direkt kesiyorsunuz, yere metin atmıyor. Mesela şu an kesmemiz gereken beş metin var ama burada dört metin kaldı. Biraz bekliyorum. Zaten normalde bir bir buçuk dakika sonra tekrar atıyor metinleri ama attı tekrar. Bundan sonra rahat rahat kesebilirim. Bu katta geçtik. Klasik arkadaşlar on dördüncü kat. Her türlü Zodyak'ta hangi günü yaparsanız yapın. Bu aynıdır arkadaşlar. Değişmez. Şöyle taşa vurduruyoruz. on tane metin düşürüyoruz. Geliyoruz. Hemen ben bunu yapıp geliyorum. Dostlarım metinleri düşürdük. sekiz tane metin de kestim. Bakın hemen karakterimi atıyorum. Bunun sebebini bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. on beşinci katta arkadaşlar slotlar direkt olarak duran çarların üstüne gelecek. Ve biz bu sürede eğer ki boss, örnek veriyorum boss görev verdi. Boss'u geçersek çok seri bir şekilde çarları kaldıramıyoruz. Çünkü çarlar öldükten sonra on saniye dirilme süresi istiyor biliyorsunuz. Hemen bakın geçtik. Şu anda sadece tek agro bizim hesabımızın üstünde. Bir adet Zodiac patronu verdi. Zor olan boss'u verdi arkadaşlar. Buradan muhtemelen on dokuza gideceğiz. Hesaplara giriyorum direkt. Metin attı. Bir de skill attı. Gördüğünüz gibi kendi kendine dolaştırıyor şu an. Sıkışmayalım. Bazen sıkıştırıyor. Hemen metni kesip bırakırsa artık metni kesip boss'a vurmaya devam edeceğiz. otuz saniyede bir bunu tekrarlayacak. Gördüğünüz gibi yine sağa sola gönderdi. Hemen delicimizi fullleyelim. Güzel bir hasarımız var. Ama muhtemelen arkadaşlar on dokuza gideceğiz. O yüzden ne yapıyorum? Hemen hesaplarımı E S C'ye alıyorum. Normalde on altıya da gidebilirim. Böylesi bana daha kolay geliyor. Arkadaşlar burada tur geçtiğinizde şurada yanan oka tıklamazsanız eğer burada yazan on beş ise bir üst kata gider. Yani on altıya gider. Bakın şu anda mesela kesersek biz bu boss'u bir dakika içerisinde buradaki çıkan oka tıklarsak direkt on dokuza gideceğiz. O yüzden hesaplarımı E S C'ye ayarladım. on dokuz ölmeme katı. Çok bir şey kalmadı. Muhtemelen yetişiriz. O yüzden on dokuza gideceğim. Metni dibimize attı şansımıza. Boss'u kesmeye yaklaştığımız için karakter atıyorum arkadaşlar tüm hesaplardan. Tüm hesaplarımın çıkmasını bekliyorum ki bir üst kat ölmeme katı olduğu için yanlışlıkla hesaplarımız ölmesin. Bakın eğer buna tıklamazsam on altıya gidecek. Tıkladığım için on dokuza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi görev direkt olarak hiç ölmeden, canavarları hiç ölmeden alt et olduğu için direkt canavarlara koşuyorum. Bir yandan çarlarıma girebilirim. Şu anda etrafında slot kalmadığı için hesapların rahat bir şekilde burayı kesebiliriz.
yirmiye gidebiliriz. Yine tüm canavarlar geldi. Olduğum yerde space'e basacağım. Hesaplarımızın bazıları öldü tabii ki. Direkt olarak buraya geçiyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken görev belli. Tüm canavarları kesiyoruz. yirminci katta bitirdik. Şimdi arkadaşlar ben her zaman burada yirmi birde de karakter atarım hesaplarımı. Çünkü yirmi ikide de aynı şekilde bütün hesaplarımın ölmesini istemiyorum. Hemen karakterimi attım. Herhangi bir metni kesiyorum burada. Kestiğimiz metinlerin çok da bir önemi olmadığını düşünüyorum ben. Önemli olduğunu düşünenler de var. Saygı duyuyorum. Bence bir önemi yok tabii ki. Her şeyimi bastım. dört patron geldi. Hemen patronlar üstüme gelirken şöyle köşeye çekiliyorum. Hesaplarıma giriş yapıyorum. Şimdi buradaki patronlar metin atmaz arkadaşlar. Buradaki patronların sıkıntısı şu skill, gördüğünüz gibi. Şu anda soğuma süresinde skill. O yüzden direkt olarak kesebileceğiz. Şu an farklı hiçbir itemim yok. Çarşamba günü portalı nasıl yapıyorsam perşembeyi de aynı itemlerle yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde yirmi yediye geçtik. beş kat birden atladık. Hemen gidiyoruz. Tüm canavar verdi. Olduğumuz yerde space'e basabiliriz. Buradaki slotlar biraz e, sert slotlar. Hesaplarımızdan bazıları ölebilir. Space'e bıraktım. Köşeye bir yere tıkladım. Kendi kendine vuruyor şu an. Kalan metinleri de hemen kestik mi? Tamamdır. Bu katı da rahat bir şekilde geçeceğiz. yirmi sekizde bildiğiniz gibi on dört ile aynı olan metin katı. Geldik yirmi sekize. Arkadaşlar hemen metin katını geçip geliyorum. Yine aynı şekilde taşa vurdurup hesaplarımızı buradan on tane metin düşürüp metinleri kesip bir üst kata çıkacağız. Son metinleri de attı. Yine aynı şekilde hesaplarımı direkt olarak karaktere alıyorum. En son şamanlarımdan artıyı alıp böyle karakter atabilirim. Hava kılıcım gelecek. Onu bekleyeceğim. Son metni de kesmek için hesaplarım karakter attığından emin olayım. Bunu atmış mıyız? Bunu da atmışız. Tamamdır. Şimdi yukarıda boss, metin veya canavarları yen veriyor. Duruma göre becerili sete geçebilirim. Haydi bakalım ne verecek? sekiz metin verdi. Gayet zor. Şöyle bir köşeye geçelim. Hesaplarıma giriş yapıyorum. Bakın köşeye geçtim. Binekten iniyorum. Slotlar yanıma yaklaştığında bir adım ileri gideceğim. Bir iki adım böyle. Arkama sıkışsınlar ki metinleri yakınıma atsın diye. Şöyle metinleri attı. Daha fazla vurmuyorum. Bakın şurada üçlü metin var. Bunun arasına giriyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah. Elimde yaşamda olsun. Şimdi arkadaşlar öldüm. Bakın bunu Çem portalında gösterememiştim. Hiç sıkıntı yok. Hesaplarım öldü. Acele etmiyorum. Kalkmak için acele etmiyorum. Sadece bekliyorum. dört saniye bekleyin diyor. Şu anda hesaplarımız hepsini şu şekilde ayarlamam gerekiyor. Ayarlamaları yapıyorum. Acele etmemize gerek yok. Bu bizim zaten ekstra bir günümüz. Hemen kalkıp hesabımı kaldırıp bakın kalan metinlere vurmaya başlıyorum. üç, dört, beş tane metni kestik. otuz üçe gideceğiz. Hiç acele etmiyorum o yüzden. Şurada bir üçlü metin var. Çarları bakın hala kaldırmadım. Şöyle vurursak daha iyi olacak gibi. Haydi bakalım başladım. üç metini bitirdiğim anda arkadaşlar hesabı kaldırmaya başlayacağım. Bizi sektirdi. Tekrardan öldüğüm için arkadaşlar bakın hesaplar bir dakikayı geçmemesi gerekiyor. Hemen kaldırıyorum. Biraz çile çekiyoruz.
Olabilir. Böyle şeyler olur. Hiç stres yapmamıza gerek yok. Her türlü otuz üçe gideceğiz. Rahat olalım. Yarım kalan metin şurada. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Sürenin gelmesini bekliyorum. on sekiz saniyemiz var. Aceleye gerek yok. Şöyle hesaplarımızı ayarladım. Hesabı kaldırıyorum. Yarım kalan metin burada. Buna vurduruyorum ve hesapları kaldırıyorum. on saniye içinde bunu yapabiliriz arkadaşlar. Biraz zor geldi gözünüze, farkındayım ama her şekilde otuz üçe gittik. Olan metni kesiyoruz. Boss çarlara gidiyor. Gitsin, önemli değil. Aynı şekilde arkadaşlar bu da şöyle delicimizi fullleyelim. Her şeyimizi bir basalım. Becerili sete geçmeyeceğim. Muhtemelen yetecektir hasarımız. Tek yemeyeceğimi düşünüyorum. Tek yersem becerili kaskımız var. Ona geçeriz. Mantık aynı. Yine aynı şekilde otuz saniyede bir boss atacak arkadaşlar. Şöyle boss'a vurdurmaya devam edelim. Hasarımız boss'a yirmi üç K. Gayet temiz bir hasar. Hesapları kaldırıyorum. Aşağıdaki sekiz metin tekte geçemememizin sebebi arkadaşlar, metinlerde boss atıyor ya. Sağ sola savuran skillini attığında kendi kendine gidiyor sağa sola. Bakın şu an kendi kendine gidecek. Kendi kendine sağa sola gittiği için metinlerin agrosundan çıkıyor. O yüzden direkt olarak geçemiyoruz orayı. sekiz metin geldiğinde her türlü ya otuz üçe giderim ya da çok şanslı olursam otuz dörde giderim. O yüzden acele etmiyorum arkadaşlar. Buradaki boss'un amacı gördüğünüz gibi otuz saniyede her metin düştüğünde metni kesip boss'a vuruyoruz. Bu kadar basit. Muhtemelen bunu geçtik arkadaşlar. Bineğe biner misin artık? Bir bineğe binelim. Heh. Bu arada buraya savunmalı binek alırsanız şu anda Nesne Market'te var. yetmiş F satılıyor. Ve binek süresi, yani bineğe bindiğiniz sürece gidiyor. Onu alırsanız bayağı bir rahatlatır sizi. Onu normal çen portalında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir güzel bir binek. yüzde on savunma veriyor. Lan tam kesmiştik boss'u. Metin attı şansımıza. Son metnimizi de keselim. otuz dörde geldik. Şimdi bu kat her zamanki gibi arkadaşlar. Herhangi bir tane metni kesip şöyle fare metnine gidiyorum. Biraz slot çıkmasını bekleyeceğim. seksen tane slot öldürmemiz gerekiyor. Sanırım çıkmıştır hepsinden. Çıkmadıysa bir metin daha keseriz. seksende kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar boss'u bu tarafa çekiyorum. Ölen hesaplarımı kaldırayım. Ondan sonra full ekran vereceğim size. Burada arkadaki çarlarla hiçbir işimiz kalmadı. Becerili itemlerime geçiyorum. Buradaki boss'un farkı arkadaşlar dediğim gibi metin attı. Çarşamba günü olan top yok. O yüzden sadece boss'a vurarak kesmemiz gerekiyor. Delicimizi de fullleyelim. on dört K'ya kadar görüyoruz. Delicimiz kaçmış? yüz on iki delicimiz var. Hasarımız da on dört buçuk, on dört yedi yüz, on dört sekiz yüzü görüyor. Boss'u keserken bazen yaşam atmam gerekiyor arkadaşlar. Sağa sola savurma skillini attığında pot basamıyorsunuz. Üstüne bir skill daha atarsa ölebilirsiniz. O yüzden yaşam yanınızda bulundurun. Yani biz normalde zaten çarşamba ve pazar Çen portalını yapabiliyoruz. Bizim ekstramız oluyor. Perşembe günü de hiç yoktan beş altı tur atsanız arkadaşlar hiç yoktan getiri sağlar size. Güzel bir ek gelir olur. Zodyak gününüze bir gün daha eklemiş olursunuz bu şekilde. Boss'u keselim. Muhtemelen buraları hızlandırırım arkadaşlar. Tek yapmamız gereken on dakika içerisinde attığı metinleri keseceğiz ve boss'a vurmaya devam edeceğiz. Olay bu kadar.
Muhtemelen son metin arkadaşlar. Hemen şöyle keselim. Toplamda neredeyse altı dakikada boss'u kesmişiz. Buraya gelmemizde maksimum on beş dakika sürmüştür. Yani yirmi bir dakikada Perşembe günü portalını halletmiş olduk. Hemen bir üst kata çıkıyoruz. Geriye kaldı bonus katları. Buraların artık kombinasyonları, mantıkları arkadaşlar kendinize kalmış. Maymun kestim. Hemen bir üst kata çıkalım. Köpek çıktı ikinci. Burada çoğu arkadaş kombinasyon olduğunu söyler. Siz yaptığınız turları her turun son beş katını bu şekilde not alıp bir not defterine yazın. Aynıları bazen denk gelebiliyor. Maymun, köpek, maymun, maymun çıkmış. Sonuncuyu da köpek keseyim haydi. Çok güzel. Bonus katını da bulmuş olduk. Şimdi dostlar alacağımız itemleri göstereyim. Hemen şöyle şuradan arkadaşlar on iki M karşılığında bütün hayvan resmi olanları alıyoruz. Diriliş prizmanız varsa üstünüzde almanıza gerek yok. Bir tane de küre parşömeni aldık mı alacağımız eşyalar tamamlandı arkadaşlar. Bütün hesaplarımızdan bunları tamamlıyoruz. Hemen yapıp geliyorum. Dostlarım süre doldu. beş dakika sonra aşağıya indik. Satın aldığımız nişanları şu şekilde sürükleyip Enter'a basıp kırmızı zodyak sandukasına çeviriyoruz. Her zamanki gibi mavi nişanları da element çiçeği veya mavi zodyak sandukası yapabilirsiniz. Tüm hesaplarımızdan aynı şekilde yapıp sandukalarımızı elde edebiliyoruz. Perşembe günü üç saat veya dört saat bu portalı yapın. Haftada üç gün zodyak yapmış olursunuz. Ek getiri sağlamış olur sizlere. Çarşamba günü kestiğim tüm itemlerimle aynı şekilde Perşembe günü portalını da kesebiliyorum. Tabii ki biraz daha el becerisi isteyen bir boss. Boss gördüğünüz gibi sağa sola savuruyor. İşte metin atıyor falan. Ama her şekilde halledebilirsiniz. El alışkanlığınız oturduğu sürece bir şekilde halledilir. Bir portalın daha sonuna geldik. Diğer portallar için söz vermeyeyim arkadaşlar. İki tanesini daha biliyorum ama yapılacak iş değil gerçekten. O yüzden muhtemelen Zodiac rehberi iki videodan oluşacak sadece. Çem portalını çekmiştik. WEİ portalını da böylece çekmiş olduk. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Anlamadığınız yerler olursa da yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.